Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber karabasan Nani'yi deneyeceğim. Evet, karabasan Nani'yi almıştık biliyorsunuz ki. Bugün deneyeceğiz. Bir üç tane maç falan oynayacağım. O zaman video üç dakika olacak. <laughs> Tabii bir tane maçın bir dakika olduğu için onun için öyle dedim. Hadi bakalım. Şimdi görü yeni karakter geldi, Juju. Ben krediyle alacağım. Hiçbir karakteri ben parayla almadım. Yani önceki sezonun şeylerini kullanıyorum. Güzel vuruşları var. Güzel vuruşları var. Vuruşları var. Güzel mi güzel. Bir şey diyeceğim. Karabasan Nani uçuyor. Buradan neden gidemiyor? Ya. Karabasan Nani uçuyor ama ya. Bana ne ya? Uçuyor işte. Aa. <laughs> Nasıl öldürdüm? Boş verin. İnternet yapma bu, bana bunu. Nereye geliyor bu? Gel gel güzelim, hiç acımayacak. Ağlarım sana derman olacak. Ben o zaman ışınlanmayacağım. Geliyorum senin için. Ha! Öldüm. Hiç düşünmemiştim böyle olacağını. <laughs> Gülüyor mu ağlıyor mu belli değil değil mi? Evet biliyorum. Bunu biliyorum evet. Dört tane parmağım vardı bakın. Oğlum sen kimsin lan ha? Ha söyle lan. Ha? Kimsin lan sen? He, tamam abla, özür dilerim. Özür dilerim abla. Tamam. Bırak bırak, kaybettin her türlü. Tamam, ikinci olduk arkadaşlar. İki dakika geçmiş. Bir tane maçım iki dakika değil benim. Dur bir dakika. Şimdi altı dakika mı geçecek yani? Ben bunu saymam arkadaş. altı dakika video yapacağız o zaman. Tamam. altı dakika video yapabilirim. Bence. Hemencik. Guu! Benden korkun. Hiç canavara benzemedim ya. Seninle dalga geçeyim. Gel gel. Gel gel. Gel öl. Gel de öl. Neden benim üstüme geliyorsun ki? Ben küçücük bir tane karabasanım yani. Ben bir şey değilim ki. Yani ben küçücük karabasandan iyiyim yani. Dününün. Dünün. Tamam. Bütün yükleri aldım. Ağlayın. Ağlayın. Hey.
Seni öldürürüm. Beni, beni yenecek misin yani? Gerçekten yeneceğini mi sanıyorsun? Aa, yenerler. Hıı, sıkıştım. Ama oha oha. Nasıl kaçabilirim? Şey, hemencik, hemencik kaçtım. Evet. Bakın çok güzel kaçıyorum. Check. Relax, relax. Evet, relax. Daha yeni doğmuştum be adam. Ölmek istemiyorsan yaşa. Birbirinizi nasıl öldürdünüz lan? Tamam, üçüncü olduk yine değil. Nasıl onlar iki? Bekle, onlar ikinci olabilir, evet. Çünkü Daryl yaşıyor da. Tamam, çok iyi. Sekiz bitim var. Ne yapayım? altı dakikalık video mu? Tamam, on beş dakikalık video yapacağım biraz. Biraz. Bu böyle gidersek iki dakika bile sürmedi be adamım. Daha otuz saniye bile sürmedi kaybetmemiz. Sen nasıl bir tane sekiz bitsin? Noob sekiz bit. sekiz bit bu videoyu izliyorsa izlemesin. İzlemesin sekiz bitler. sekiz bitçiler izlemesin. sekiz bitçiler. sekiz bit. Ben böyle diyorum. sekiz bit. sekiz tane biti var yani. sekiz tane kareli. sekiz kare. Ya ne vuruyorsun ya? Ne vuruyorsun ya? Ne vuruyorsun? Ha? Sen nasıl vurmayı beceremiyorsun? Abi ben sana nasıl vuramıyorum? Ne yapayım? Nasıl abi ya? Ne yapıyor ya? Oraya baş ya. İmkan yok. Impossible. Impossible bu. Impossible. Evet, impossible. Ya abi ya sen impossible yapıyorsun ya. Sen bana on bin on bin vuruyorsun ki yakında. Uzaktan. Sen bana beş yüz vuruyorsun. Şimdi anladım nasıl öldüğümü. Kaçalım mı? Kaçalım mı? Kaçsam mı acaba? Bilmem mi? Kaçalım mı? Kaçmayayım bence la. Hey. Jingle kill, jingle bell, jingle. Ee, beni öldürdün abi. Atla, atla koçum. Üf be, ne kadar iyi oynuyorsun be. Üf be, ne kadar kötü oynuyorsun be. Geri atlayacağım mı? Geri mi atlayacağım? Düşündüm. Düşündüğüm gibi yaptım bebeğim.
Relax. Relax, relax. Bam. Merhabalar. O nasıl bildin? Ya nasıl beni tek attın ya? Ayrımcılık ya. <laughs> Tamam arkadaşlar. Gördünüz ettiniz. Artık videoyu kapatıyorum. Bay bay. Şaka şaka. Benden bu kadardı. Ve bye bye arkadaşlar.